Merhaba sevgili öğrencilerim. dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler dersi ikinci dönem birinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımızda yirmi iki soru toplamda yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Her sorunun karşısında bölüm değeri var. Lütfen durdur. Önce sen çöz, daha sonra aldığın puanı bizlerle yorumlar kısmında belirtebilirsin. İlk iki sorumuz sevgili öğrenciler onar puan değerinde. Ekranda boşluk doldurma sorularını görüyorsunuz. beş tanesi beş tane daha gelecek. Hemen başlayalım. Cümlelerdeki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz diyor. Kelimelerimiz nelermiş? Elektronik posta adresi, e, temel ihtiyaçlar, sağlık, mucit, meslek, bütçe, sosyal ihtiyaçlarımız, teknolojik ürünler, eğitim ve ihtiyaç listesi. Baktığım zaman bir numaradayım. Röntgen ve ultrason cihazları nokta nokta alanında kullanılan bir teknolojik üründür. Çocuklar, röntgen ve ultrasonu bizler sağlık alanında kullanıyoruz. Hemen orayı sildik ve sağlık kelimesini buraya getirdik. Günümüzde internet aracılığıyla yapılan haberleşmede nokta nokta kullanılır diyor. Çocuklar, burada elektronik posta adresi dememiz gerekiyor. Hemen yazalım. Elektronik e, posta adresi. Evet, üç numaradayım. İnsanların maaşlarını doğru şekilde kullanmak için yaptıkları gelir gider planına bütçe diyoruz. Bütçe kelimesini de buraya getirelim. Yazdık hemen bütçeyi de. dört numaradayım. Yeni bir şey icat eden kişiye mucit denir sevgili öğrencilerim. Buraya da mucit kelimesini getirdim. beş numaradayım. Telefon, internet, televizyon birer nokta noktadır diyor. Çocuklar, bunların hepsi teknolojik üründür. Buradan da silelim teknolojik ürünleri ve buraya teknolojik ürünlerdir yazalım. Teknolojik ürünlerdir. Evet. Bu şekilde yazınca beş puan daha hesapladık. Şimdi beş tanesini gördük. Diğer beş tanesine bakalım. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. beş, altı, yedi ve sekiz sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. İlkokul seviyesi bir, iki, üç, dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. Lise grubu dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. altı numaralı ifadeden devam ediyorum. İnsanların geçimlerini sağlamak için sürekli yaptıkları, emek harcadıkları işe nokta nokta denir. Meslekten bahsediyor. Buraya hemen mesleği yukarıdan silip buraya da boşluk olan yere meslek kelimesini yazalım. Olmadıklarında yaşamımızı devam ettiremeyeceğimiz ihtiyaçlara temel ihtiyaçlar denir sevgili öğrenciler. Nedir bunlar mesela? Barınma, giyinme, beslenme gibi. Burada temel ihtiyaçlar yazalım. Temel İhtiyaçlar yazdık. sekiz numaradayım. Sinema, gezi, tiyatro ve buna benzeyen etkinlikler sosyal ihtiyaçlarımızdandır. Buraya da onu yazalım. Sosyal ihtiyaçlarımız. İhtiyaçlarımız zaten ekini oraya eklemiş. dokuz numaradayım. Alışverişe çıkmadan önce ne hazırlanmalı? İhtiyaç listesi tabii ki. Hemen yazalım. Alışverişe çıkmadan önce ihtiyaç listesi hazırlanmalıdır. Ve son olarak bilgisayar ve akıllı tahta eğitim alanında kullanılan teknolojik ürünlerdendir. Buraya da eğitim kelimesini getirmen yeterli olacaktır. İkinci bölüme baktığımızda doğru yanlış ifadeleri yine bu da on puan değerinde, yaptığın her doğru için bir puan hesaplamada yapabilirsin. Bakalım hemen. Bozuk bir malı satıcı geriye almazsa başvurulması gereken kurum Tüketici Koruma Derneği'dir. Aynen öyle. Doğru bilgi. Lagari Hasan Paşa on yedinci yüzyıl başlarında basit hava roketiyle ilk kez havalanmayı başarmıştır. Evet sevgili öğrenciler, doğru bir bilgi. İsteklerimiz temel ihtiyaçlarımızdan önce gelir. Yani üç tane ayakkabım var, dördüncü istiyorsun ama karnın aç. Böyle bir şey olabilir mi? Yanlış bir bilgi. Y harfini yazdık. Yaptığımız her alışverişten sonra kullanım kılavuzunu almalıyız. Her alışverişten sonra kullanım kılavuzu mu var mesela? E, domates aldım, domatesin kullanma kılavuzu olabilir mi? Yanlış bilgidir. Dikkat edelim oradaki ifadelere. Bazı teknolojik ürünler insan sağlığına zarar verir. Örneğin bilgisayarın gözleri bozması. Tabii ki faydası daha fazladır ama zararları da vardır tabii ki. Doğru bir bilgidir. İhtiyacımız dışında gereksiz alışveriş yapmamalıyız çocuklar. İhtiyacımız olan ne varsa onu almamız gerekiyor. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Son kullanma tarihi geçmiş ürünler insan sağlığını iyi yönde olumlu etkiler. Öyle şey olur mu? Süt alıyorsun, bir hafta önce son kullanma tarihi geçmiş. Artık o bozulmaya yüz tutar. Olumlu etkiler değil, olumsuz etkiler demesi gerekiyor. Yanlış bir bilgidir. Ateşin, yazı ve tekerleğin icadı insanlık tarihindeki tabii ki önemli buluşlardandır çocuklar. Tekerlek olmasa uçağı icat edemezdin mesela. Yazı olmasa bu kadar kitap olamazdı. Kesinlikle katılıyorum, doğru bir bilgidir. Günümüzden çok kullandığımız teknolojik ürün tost makinesidir. <laughs> Değil tabii ki, yanlış bilgidir. Yani bilgisayar bence desek daha mantıklı olur. Çünkü her alanda bilgisayarı kullanıyoruz. on numaradayım. En pahalı mal en kaliteli maldır. Bu yüzden her zaman en pahalı olan ürünü almalıyız. Hayır sevgili öğrencim. Her pahalı olan illa kaliteli olacak diye bir kural, kaide yok. Yani karşılaştır. İki aynı ürün, birinde beş yüz lira, birinde dört yüz lira. Aynı ürün ya, niye gidip beş yüz lira veresin ki? Yanlış bir bilgidir. Y harfini yazdım.
Çocuklar bundan sonraki bölümlerde çoktan seçmeli test sorularımız var. yirmi puanı geri bıraktı. yirmi tane soru çıkacak. Karşına yaptığın her doğru için dört puan hesaplama yapabilirsin. Yukarıdakiler sırasıyla hangi teknoloji kullanım alanlarına aittir? Akıllı tahtayı bizler burada eğitimde kullanıyoruz. Telefonu iletişimde kullanıyoruz. Bak, eğitimle başlarsak zaten B, A ve C gidiyor, B ve D kalıyor değil mi? Eleme yöntemlerini kullanalım. Telefonu da iletişimde kullanıyorsun. Otomobil ulaş, ulaşım. Burada B seçeneğinde sağlık. E hocam diyor işte sağlıkta ambulans yok mu? Ya sen onu daha çok yani genellemeye yayman gerekiyor. Steteskop da sağlıkta kullanılır. Sırayla gittiğin zaman eğitim, iletişim, ulaşım ve sağlık doğru cevabım D seçeneğidir. Ve bir diğer sorumuz, bilinçli bir tüketici alışveriş yaparken aşağıdakilerden hangisine öncelik verir diyor bize. Bakalım hemen. Bilinçli bir tüketici reklamlara önem vermez. Yani bir e, ürünün reklamı çıkıyor diye gidip onu almaz. E, bilinçli bir tüketici en çok ihtiyaçlarına önem verir. Önce ihtiyaçları olan eşyaları, nesneleri, ürünleri almayı tercih eder. Doğru cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz, insanların daha önce olmayan bir ürünü ilk kez yapmalarına ne denir? İcat etme. Bulaşık makinesi yok, bir kadın tarafından icat ediliyor mesela. Ya da uçak işte icat ediliyor. Telefon Graham Bell tarafından bulunuyor, icat ediliyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, bilinçli bir tüketici aşağıdakilerden hangisini yapmaz diyor bize. Alışveriş öncesi bir liste hazırlar. Öyle önüne her geldiğini gördüğünü almaz tabii ki. Yapar bunu. A seçeneğini eledim. En kaliteli ve aynı zamanda ucuz ürünleri tercih eder. Çocuklar ucuz diye gidip de çırık işte ne bileyim kötü ürünler almayın. Çünkü bu sefer ona pahalı olandan daha fazla para vermiş oluyorsun. Unutma bunu. B seçeneği de eledim tabii ki. Alışverişlerinde fiş alır, fatura alır. D seçeneği eledim. T S E yani Türk Standartları Enstitüsü belgesi olmayan ürünleri de alır diyor. Yanlış bu. O bir standart belgesi. O ürünün standartlara uygun olup olmadığını test ediyor uzmanlar tarafından. Bu belge yoksa alma o ürünü. Doğru cevap C seçeneğidir. Ve bir diğer sorumuz, bilinçli bir tüketici aldığı bir ürünle ilgili sorun yaşarsa bu durum karşısında aşağıdakilerden hangisini yapmamalıdır diyor. Bakalım. Tüketici Koruma Derneği'ne gitmelidir. Çocuklar hakkını hukuksal olarak arayacaksın. Tüketici Hakları Hakem Heyeti'ne gidebilirsin. Son işte olmadı mahkemeye gidebilirsin ama satıcıyla kavga etmek güzel bir davranış değildir sevgili öğrencim. Cevabım B seçeneğidir.
Test soruları dörder puan değerindeydi. İnsanlar neden meslek sahibi olurlar? Zengin olmak için, evet. Zevk için, hoş vakit geçirmek için. Çocuklar ihtiyaç ve isteye, ihtiyaçları, ihtiyaç ve istekleri karşılamak için meslek sahibi olurlar. Doğru cevabım D seçeneği ama yine de A seçeneğini de yabana atmayalım. Yani adam orada ya da hayatını devam ettirmek için de olabilir, değil mi? Evet. Şimdi e, zaten meslekler insanların ihtiyaç ve isteklerinden doğmuştur. Hani insanların işte saçı uzamıştır, atıyorum e, berberlik ön plana çıkmıştır. Ya da insan meyve sebze yemek istemiştir, gıda e, beslenmek istemiştir, çiftçilik ortaya çıkmıştır vesaire vesaire. on bir numaralı sorumuzla devam edelim. En fazla tükettiğimiz besin ürünü olan ekmeğin üretimden tüketime doğru izlediği sıra aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Önce buğday olarak tarladan çıksın. Fabrika ve fırın biraz acele etmişler sanki. Buğday ne olur? Una dönüşür, değil mi? Nerede una dönüşür? Fabrikalarda. Buğday daha sonra fabrikalarda una dönüşüyor, fırınlara gidiyor. Fırıncı da onu ekmek yapıyor. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi teknolojinin gelişmesinin olumlu bir etkisi değildir? İşlerimizi daha kısa sürede yapmamızı sağlamışlardır. Evet. Yani birinci kattan onuncu kata doğru gidiyorsun sevgili öğrencim. Bir yürüyerek çıkmak var, bir de asansöre basıp çıkmak var. Onun gibi. Çok örneğini sayabilirim daha burada. Gitti A seçeneği olumlu bir etkisidir. Zamandan tasarruf yapmamızı sağlamışlardır. Kesinlikle. A ve B seçeneği aynı doğrultuda zaten. Hayatımızı kolaylaştırmışlardır. Aynen öyle. Evet, kabul ediyorum, insanların üzerinde bir tembelleşmeye neden olmuştur. Ama bu olumlu bir özellik değildir. İnsanın tembel olması olumlu bir özellik midir yoksa olumsuz bir özellik midir? Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi teknolojiyi bilinçsizce kullanmayı anlatan bir davranıştır diyor bize. Bakalım. Alınan ürünün kullanma kılavuzunu okumadan ürünü kullanmak kenarda kalsın. Televizyonu uygun uzaklıktan izleme. Süper. Böyle olması gerekiyor. Telefon konuşmaları çok uzun tutma. Para yazıyor. Kısa tutacaksın. Eledik C seçeneğini. Araştırma yapmak için internetten yararlanma. Olabilir bu. Bunda bir şey yok ama alınan bir ürün, televizyon, teknolojik alet almışsın değil mi? Orada sana yani böyle kur, bunu yap, şunu uygula diye ifadelere yer vermiş. Bozabilirsin belki onlara uygun kullanmazsan. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğeri, aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi üretim, dağıtım, tüketim ağında tüketim ile ilgilidir diyor. Tüketim, yani ortaya bir ürün çıkartıyorsun, onu tüketiyorsun. Sofrada olabilir. Kullanarak tüketebilirsin. Çiftçinin tarlaya buğday ekmesi üretim aşamasıdır çocuklar bu. Buğdayın kamyonla fabrikaya taşıması bu dağıtım aşamasıdır. Buğdayı alan fırıncının ekmek ortaya çıkarması bu da yine tüketim alanındadır. Biz o fırından ekmeği alıyoruz ve yiyoruz onu. Tüketmeye başlıyoruz. Cevap D seçeneği.
Bir diğer sorum, bilinçli bir tüketici aşağıdakilerden hangisini yapmaz diyor. Bilinçli bir tüketici ucuz ve kaliteli malları seçer, ürünün T S E damgasının olup olmadığına bakar, alışveriş sonunda fiş fatura alır, reklama en çok tercih edilen ürünü almaz. İhtiyaçlarına, isteklerine önem verir. Doğru cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz, kağıt, plastik ve cam eşyaları kullandıktan sonra insanlara ve doğaya zarar vermeden yeniden kullanılabilmesi için nereye atman gerekiyor? Tabii ki geri dönüşüm kutusuna. Cevap D seçeneği. on yedi numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi temel ihtiyaçlarımızdan biri değil sosyal bir ihtiyaçtır diyor. Ee, çocuklar temel ihtiyaçlarımız e, bizim birinci dereceden öncelik verdiğimiz ihtiyaçlardır. Yani insan beslenme olmadan yaşayamaz. İhtiyaçlarımızı karşılamadığımız zaman sağlığımız tehlikeye girer. Barınma, beslenme, giyinme bunlar temel ihtiyaçlarımız arasındadır. Barınma, giyinme, beslenme. Hani tatil olmadan sağlığın tehlikeye gitmez. Ama ihtiyaç vardır tabii ki. Sosyal bir ihtiyaçtır. Doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz, bu durumda Sudenir, Sudenur ve annesi öncelikle ne yapmalıdır bakalım. Sudenur okuldan eve dönerken annesinin sabah söylediği yoğurdu alarak eve geliyor. Ancak annesi yoğurdun son kullanma tarihinin geçtiğini söylüyor. Hemen polise şikayet etme ya, değil mi? Öyle de olmaz tabii ki. Yoğurdu çöpe atarak yenisini alırsan zarar etmiş olursun. Sonuçta sen o yoğurda ödediğin bir para var. Ee, sen haksız değilsin ki onu çöpe atıyorsun. Fiş ile birlikte ilk önce hani sulh yoluna, barışma yoluna gitmek gerekiyor. Bakkala gidersin, işte ben bu yoğurt böyle böyle iade edersin. Onu almazsa e, ancak kendini hukuki yönden hakkını araman gerekiyor. Tüketici Hakları Derneği aramalılar. Bak bu D seçeneği önemli bir teldirici. Hayır. Öncelikle diyor, bak dikkat et. Önce git bakkala, değiştirir zaten onu. Değiştirmezse gidebilirsin o zaman Tüketici Hakları Koruma Derneği'ne. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisinin kullanım alanı diğerlerinden farklıdır diyor. Yani çamaşır makinesi, buzdolabı ve fırını evlerimizin mutfakta olan kısmında, bölümünde kullanırız. Doğru mu? Stetoskop ise sağlık alanında kullanırız. Doğru cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıda verilenlerden hangisi ulaşım araçlarının gelişmesinde etkili olmuştur? Çocuklar burada en fazla tekerleğin bulunuşudur. Yani ulaşım araçları. Yani tren yolunda gidiyorsun, teker var. Ne bileyim uçak tekeri var. İşte arabadaki, karayolundaki bütün araçların neredeyse tekeri var, değil mi? O zaman tekerleğin bulunuşu ulaşım araçlarının gelişmesinde önemli bir etken olmuştur. üç numara, pardon iki numara doğru cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıdakilerden hangisi depremden korunmaya yönelik önlemlerden birisi değildir diyor bize. Bakalım hemen. Mobilyaları duvara sabitle ki üstüne düşmesin, eledim. Deprem çantasını yine önceden hazırla sevgili öğrencim.
B seçeneğini de eledim. Binaları sağlam zeminler üzerine yapmak. Tabii ki bu da yine korunma yönelik önlemlerden biridir. Acil servisten yardım istemek. Doğru cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki atasözlerinden hangisi tutumlu olmaya teşvik eden bir anlamı vardır diyor. Bakalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Çocuklar burada yardımlaşmanın önemi, eledim. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Kötü olaylar bana uzaktan duyulsun. Yani o olayın yakınında kalmayayım. Bu değil çocuklar. Bu farklı bir şey. Ee, güneş girmeyen eve doktor girer. Ee, burada sağlıklı olmayı e, teşvik ediyor. Yani evimize güneş alalım, havalandıralım demek istiyor. Sakla samanı, gelir zamanı. Saman gibi önemsiz bir şey bile sakla. Bu konuda tutumlu ol. Gün gelir bakarsın zamanı gelir. Doğru cevap C seçeneği. Sevgili öğrenciler, yazılımız sona erdi. Yazılıdan bir puan aldın. Bizlerle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Ee, yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.